Oh.
Ha.
Oh, benim ağrıyor dede.
Ne oldu dede? Romatizmalarım kazdı.
Ne?
Romatizmam azmış.
Hayır, benim belim ağrıyor.
Bel, o zaman bel fıtığı var sende.
Düşeceğim. Evet bak ben beni hastaneye götürün. Benim belime baksınlar. Benim belime ameliyat etsinler hadi.
Tamam götüreyim hadi hastaneye ben seni.
Tamam şurada bir yapın.
Ha. Ha.
Bana yine yapıyorlar benim.
Tamam. Aa, bir beline iğne yapıyorlar. Tamam bayıldı dede. İğne yaptı. Aa. <laughs> Dede, dede ne çabuk bayılı bayılıyor. <laughs>
Aa, benim benim çok acıyor.
Aa.
Aa,
Aha düşecek. Aa düştü dede.
benim benim aa, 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 yardım edin.
<laughs> Aa. Dede kriz geçiriyor. <laughs>
Yardım edin. Su verin. Su içeceğim.
Ha, su verin dede kriz geçiriyor hadi. Ama benim suyum onu içiyorsun. <laughs> İç hadi iç neyse iç. Ama içine tükürme. Aa, yapmaz ben de onu içemem.
Ah!
Ha?
Öleceğim. Gel beni kalbim.
Aha ne oldu dede kalp krizi mi geçiriyor? Aa dede kalp krizi geçiriyor.
Şimdi kalbime bıçak sık. Kalbime iğne yapıyorlar.
Tamam şimdi kalbine iğne yapsınlar hadi. Aa iğne yapıyorlar dedemize. Aha dede canlandı. <laughs> Dede ikide bir de ayaklarını havaya dikiyor ama. <laughs>
Bir kapat. Ortaya bak.
Kapatayım.